2011'de Suriye İç Savaşı'nın başlaması üzerine Türkiye'ye teşvik edilen bir göç başladı. Ve 100 bin Suriyeli geldiğinde dönemin Başbakanı Davutoğlu'nun açıklamasına göre kırmızı çizgi aşılmış olacaktı. Kaç yüz bin geldi geçti. Milyonlarca Suriyeli Türkiye'ye geldi. 5 milyon kayıtlı, 2 milyon kayıtsız Suriyeli Türkiye'de yaşamaya başladılar. Zafer Partisi kurulana kadar bu konu iktidar ve muhalefet partileri tarafından gündeme bilinerek alınmadı. AKP 2018-2023 İçişleri Bakanlığı Entegrasyon Planı ile Suriyelilerin Türkiye'de kalmasının hazırlığını yaparken Cumhuriyet Halk Partisi de Göç ve Entegrasyon Bakanlığı kuracağız ve bunlara vatandaşlık vereceğiz şeklinde resmi görüşünü kamuoyuyla paylaştı. Bu arada Türk halkına şu anlatılmaya çalışıldı. Mülteciler geldikleri ülkeden dönmezler. Uluslararası hukuk onların dönmesini yasaklıyor. Bu büyük bir yalandı. Bir, Türkiye'dekiler mülteci değildi, geçici sığınmacıydı ve gelirken Suriye'de iç savaş bittiğinde dönmek üzere geldiklerini kabul ederek ülkeye gelmişlerdi. İki, mültecilerin bile geri dönüşünü yasaklayan bir uluslararası hukuk yoktu. İşte bütün bu yalanları Zafer Partisi tarihin çöplüğüne attı ve Türkiye'nin hem bir sığınmacı sorunu olduğunu hem de sığınmacıların dışında, yani Suriye'den gelenlerin dışında, Afganistan başta olmak üzere, Pakistan başta olmak üzere dünyanın değişik yerlerinden kaçak olarak Türkiye'ye gelen milyonlarca insanın Türk ekonomisi ve Türkiye'nin demografik yapısı üzerinde bir yük oluşturduğunu ifade etti. Biz Suriyeliler vatanlarına dönmeli, Afganlar vatanlarına dönmeli, diğer ülkelerden özellikle Afrika'dan gelenler vatanlarına dönmeli dediğimiz zaman Afrikalılar ve Afganlarla ilgili söylediklerimizi duymazlıktan gelip Suriyelileri yollayamayız, Beşar Esad iktidarda, orada iç savaş devam ediyor dediler. Şimdi Beşar Esad düştü. Türkiye Büyükelçiliğini açtı ve biz de bütün Suriyelilerin geçici koruma altında olanların geçici koruma statüsünün kaldırılması ve yasada ve yönetmelikte söylediği gibi geri dönüşün esas olduğu hukuki zemininde hepsinin geri dönmesine Zafer Partisi olarak talep ediyoruz. Bu talebimizin arkasında da ısrarla durmaya devam edeceğiz. Ancak Recep Tayyip Erdoğan dün yapmış olduğu bir konuşmada gitmek istemeyenler kalabilirler, Başımızın üzerinde yerleri var dedi. Recep Tayyip Erdoğan'ın başının üstünde yerleri var mı yok mu bilmiyoruz. Ama Türkiye Recep Tayyip Erdoğan'ın babasının çiftliği değildir. Türkiye Recep Tayyip Erdoğan'a rağmen hala anayasası ve kanunları olan bir ülkedir. Ve Recep Tayyip Erdoğan geçici koruma statüsüyle Türkiye'ye gelmiş insanlara siz isterseniz kalabilirsiniz diyemez. Aslında Erdoğan'ın başından beri bu insanları ülkelerine geri yollamayı istemediği ve Beşar Esad'ı bahane olarak gösterdiği bu açıklamasından da ortaya çıkmıştır. Erdoğan Suriyelilere vatandaşlık vermektedir ve şimdi burada kalacak olanlara da vatandaşlık vererek Türkiye'nin demografik yapısını kökten bozacak. Anadolu'ya bir millet ithal edecek ve bu seçmen, yeni seçmenlerle tekrar iktidarda kalmanın mücadelesini verecektir. Bunu kabul etmiyoruz. Ve bu proje, Türk milletinin ve Türk devletinin aleyhine olan bu projeyi Türk milletine şehir şehir, kasaba kasaba, köy köy gezerek başta ben Zafer Partisi Genel Başkanı olmak üzere bütün genel başkan yardımcıları, bütün genel idare kurulu üyeleri, bütün il başkanları, ilçe başkanları ve Zafer Partisi'nin her ferdi anlatacağız. Daha yeni başlıyoruz.